Vira bismillah. Bak ısındı araba, tamam mı? Dumanı kestiği zaman yürüyebilirsiniz arkadaşlar. Sabah ilk çalıştığında araçlar mesela dumanlıydı. Benim komşu yürüdü. Bak mesela araba dumanlı gidiyor. Yo, o da dumansız lan. Dumanı kesti araba. Soğuktan dolayı. Şimdi yürüyebilirsiniz. Kış günü dizel arabalar. Yaz günü de öyle. Biraz ılığı sever. Adam bakkala kamyonla gelmiş ya tost yemeye. Ayıp bir şey ya. Ayıp bir şey. Ayıp ya.
Ya perkene yazık. Lan şimdi o... Lan!
Devam et. Evet, Niğdeliler arbedecekti. Herkese selamun aleyküm. Yine geldim kafa dinleme yerime. Değirme makinesinin içine. Ne var bugün menümüzde? Lan sallanıyor lan. Zeytin ve yufkadan gözleme yumurtalı. Şimdi kahvaltı yapacağım. Size de göstermek istemiyorum. Çayım da var. Bugünkü videonun konusu ne? Bugünkü videonun konusu satılık olan araçlar. Dünden beri en çok mesaj hangi arabaya geldi? Bilin bakalım. Golf'e. Abi fiyat, abi fiyat, abi fiyat. Herkes aynı fiyatı verdi. Fiyatı veriyorum. Bir daha mesaj gelmiyor. Ben ne yapacağım ben anlamadım. Bir de zeytinim de. iPhone telefon parasını arabam verelim. yirmi yıldır, yirmi beş yıldır gözümüzden sakınıyoruz. Hayırdır ya. Millet uyanık. Kendi götü kırık arabasına dünya para ister. Kırmış, sıfır çizmiş, dereden atlamış, viyadükten uçmuş. İkinci kattan aşağı düşmüş arabalarına. Gözü gibi bakan adamdan otuz lira aşağı istiyor. Bizim arabayı da bedava elimizden alır. Herkese iki yüz elli. Araba iki yüz kırk dokuz olmaz. O arabada satılmaz diyebilirsiniz. Hiç önemli değil. Ben demin aç satıcıydım. Şimdi tok satıcı. Yapacak bir şey yok abi. Abi buna ne istiyorsun? Abi şuna ne istiyorsun? Abi battın mı? Hayırdır abi?
Belki burada zeytin ağacı çıkabilir. Bazı da uyanık. Bizim iki tip takipçi var. Bir fesat, bizi sevdiğinden değil de içi pis olduğu için takip edenler. Birileri de iyi olsun Mehmet abimiz bu kadar iti köpeği takip ediyoruz da bu adamı mı etmeyeceğiz deyip sadık olan istikrarlı takipçi. Onlar ne yazmış? Renç alacaksın değil mi? Vay uyanık <laughs> yazmış. Sosyal medyada bir hareket yapamıyorsun ki abi. Şöyle yapsam Mehmet abi elin mi ağrıyor ya? Bir şey mi oldu ya? Allah Allah. Şimdi yazar Mehmet abi ağzında ekmek varken konuşma. Bir de bazıları var. O gün mezarlığın önünden geçiyorum. Kamera canlı yayında gösteriyor. Dua etmeden geçme diyor. Ya sen akşam neredeydin diyorum. Pavyondaydım abi. Müslüman abi. Primci Müslüman. Ne güzel olmuş lan. Valla. İnşallah kamera çekiyordur. Boşuna on beş dakika manyak gibi konuşmuyor. Dün o renkçiden bahsettim ya. Renkçi tanınan bir adammış da para babası diyorlar. Kendini dolandıran adamlar da hala arkadaş olan adam para babası olur da. Bizim gibi yan baktın deyip küsen bilmem ne. İşte bu adam yanlış adam uzak duralım demiyor millet. Bizim bir gün önce çok samimi olduğumuz arkadaşımız bile sanki elinden arabasını almış dolandırmışız gibi birden kayboluyor. E ne oldu? Ha. E daha dün nasıldı? Ne oldu? Ya. Hep kolpala. Bu ülkenin en büyük sorunu insanların kendini geliştirememesi. Yani empati kurmuyorlar. Hep böyle bir bedava yaşama şeyi. Yani milletin bir şey diye. Zaten bir adamı var ya. Hanımını, düğününü babası yapıyorsa o adamla hayır gelmez. Bunu kendi düğününü yapmış, koltuğunu ödemiş, bileziğini yüzüğüne kadar kendi almış bir adam olarak rahatlıkla söyleyebiliyor. Bir adama not mu verecek? Oralardan anlayabilirsin. Beş para. Babası olmasa kızın evine gidip de şeker alamaz. Para yok. Baba güdümlü yaşıyor herkes. Ben de babamdan umudu kesmeden önce öyle yaşıyordum ama baktım hayır gelmeyecek. Herkes yoluna dayı.
Ses biraz ağır gelebilir. Olsun, arabalar geçiyor teker sesinden. Anlayan anlıyor dayı. Vay tüylü mikrofonmuş, bilmem neymiş YouTuber'lar. Onu da alacağım alacağım da. Ya o olmazsa olmaz diye bir şey yok hemşerim. Neticede Range Rover bugün şartlarında binilebilecek bin iki yüz bin beş yüz arası. iki bin on iki, iki bin on bir vitesi şey manuel olan, hani elde otomatik değil. Adam üç yüz binde araba abi, eli kulağında ya. Bam desek alırız ha. Telefonu bile satarız ya. Ben alamam abi ben. O kadar galerici arkadaşım var. O kadar arabadan anlayan bir adamım. Ben araba alıp satamıyorum abi. Millet nasıl araba alıp satıyor zaten. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Düzgün adam çok da galericilik mecburen olur. Ben boyalı araba satamam. Boyalı arabaya üç ise dört parça derim ki içim rahat, benim kafamı ağrıtmaz. O adam üç parça arabada hata boya yok yazmış yukarıya. Altına şey yazmış. Kaldırıma girdiğinden dolayı dingilleri değişti diyor. Lan bu arabanın dingilleri değişti de hiçbir kaportada çizik olmadı kardeşim ya. Bu ne hale gelmiş. Arabada tramer doksan üç bin lira yazmış. Arabada değişen yok, boya yok. Allah Allah, bu nasıl olmuş acaba diyorum ya. Hep yalan. Daha bir de internet sitesine koyduğundan arabanın bir kat daha eksi olduğunu düşünün. Koltuğu çalışmıyordur, kaloriferinden su veriyordur. O kaloriferin sökülmesi var ya bugün beş milyara mal olur en kötü. Bir kaloriferi de fabrika gitmiş ta dereye koymuş ki uğraşamaz. Ne oluyor ne abi? Araba almak satmak zor düzgünse. Ben kaç tane araba sattım abi. Her tarafında sıkı, şurası böyle dedim, burası böyle. Adam alacağım diye. Bazısına da öv arabayı. Yok abi almıyor ya. Alacak adam var ya, kov gene alır ya. Vallahi bak. Burada zeytin ağacı çıkacak. Şu orada domates ağacı çıktı biliyor musun? Malın altı. Ne abi? Yapacak yok. Mehmet abi battın. Mehmet abi arabaları niye satıyor? Şunu satma, bunu topla. Bir kurumsal firmadan bekliyorduk. Şu kamyon araba topluyorlar ya. Haber? Babamın arabayı onlara toplatak dedik. Yalan mı esah mı bizim arkadaşlar? Ee o adam canlı yayına küfür ediyor demişler. Yürü. Sen ne zaman izledin beni? Ne zaman küfür ettiğimi? Sen benim YouTube'da bir kere küfür ettiğimi gördün mü?
Gördünüz mü? Duyamazsınız ama görebilirsiniz. Benim küfür ettiğimi görebilirsiniz. Neyse. Orada iptal oldu. Neymiş? Çok tanınırmışım ben de. Torpil yapılacağı zannedilirmiş. Orada masa başında oturmuş bir deresi. Ne anlan sen bu işlerden? Bugün sen Çaykaralı'nın arabasını toplasan senin takipçin iki katı olur. Anlamıyor adamlar. Vizyon yok. Aynı şu sevgili programının adı nedir? Evlilik programı var ya la şimdi internette. Adamların hepsi fenomen oldu la. Vay kırık. Biri de şarkı söylemeye başladı. Noksa. Ya bu şarkı söyleyene ben anlamıyorum. Devlet prim mi veriyor? Ne yapıyor? Kaset çıkarana ya. Sesin yok. Bir şeyin yok. Ne oluyor? Ödenek mi alıyorsun ya Kültür Bakanlığı'ndan? Bunlar bu işleri niye yapıyorsun? Bir adamın sesi iyi değilse yapmayacak. Şarkı söylemeyecek. Gözü görmüyorsa şoförlük, terzilik yapmayacak. Herkes her şeyi yapıyor. Hani şu var ya şimdi son zamanlarda trend olan. Ne iş yapıyorsunuz? Galericiyim diyor. Gerçekte ne iş yapıyorsunuz? Kasabım. Memlekette kimse işini yapmıyor ki. E ne oluyor? Sektör gelişmiyor. E ben şimdi gidip de başka iş yaparsam, kendi işimden başka örnek veriyorum. Yapıyorum da iyisini yapamazsam e yüz bin takipçim var örnek veriyorum Instagram'da, YouTube'da iki yüz bin. Demek ki yapabiliyorum. E şimdi ben gidip de terzilik yaparsam olur mu? Adamın pantolonun biri kolu dışarıda, biri aşağıda olur. E ne olur adam? Ya toplum herkes işini yapacak. İşi yok ki kimsenin. yirmi beş yaşına kadar zaten adam yatıyor. Bir şey yaptığı yok. Orada çalışmıyor. Lan benim elimde on tane sanat var. Vinç operatörlüğüm var. Tır şoförlüğüm var. Pazarlama satışım var. Merchandising'lik yaptım. E, konuşma sanatıyla ilgili e, dersler aldım. Tiyatro kendimce var. Seslendirmem kendimce var. Başka ne var lan? Hurdadan anlarım. Adamdan anlarım. Daha benim elimde on tane sanat var. Ben zor ayakta duruyorum. Sen yata yat. Yine konuşmaya başladım gene. Bir iki saat geçecek herhalde. Hani gösterideki gibi milleti uyutmayalım. Ne konuşuyoruz biz? He. Golf iki yüz elli lira dayı. İşine gelen alır. Antika. Ben hastasına araba satıyorum. Alıp da binecek. Belki hanımını alırsan o ayrı mesele. iki yüz elliye ne var la? Bugün Şahin olmuş yüz elli iki yüz milyar. Benim arabam Şahin'in üstünden atlar. Ortadan yarılmış profilli araba tutturmuş. Adam yüz elli milyar yazdı. Tövbe estağfurullah ya. Millet temiz arabadan da anlamıyor. Temiz araba arıyor. Temiz arabadan. La arkadaş hata yok. Boya yok. Vuruk yok. Tramer yok. Fabrikadan çıktığı gibi lastiklerine kadar orijinal duruyor araba. Ne arıyorsun sen ya? Ne aradığın ne dayı? Sana bugün elli milyara yüz milyara kimse araba vermez. Ha verir.
Vereceğin farkı da ustaya veririz. Zaten adam yedi yüz seksen milyar yazmış bir arabaya, şu kadar boya var. yedi yüz yetmiş milyar yazdıysa şu kadar boya vardır. altı yüz yazdıysa ta şu kadar boya vardır o araba mesela. Millet uyanık ya, bu araba sahibinden oraya buraya bakıyorum. beş lira on lira oynamıyor. Hataya kilometreye göre. Öyle bir ayarlamışlar ki. Yani hangi arabaya bakarsan bak bir şey hep aynı. Dengede. O ona bakıyor. He diyor benim araba üç yüz kırk binde diyor. yedi yüz milyar. Onun araba diyor şey yeni öbür araba diyor yedi yüz on bin milyar üç yüz otuz bin lira. üç yüz yirmi bindeki araba yedi yüz yirmi milyar. üç yüz bindeki araba yedi yüz altmış milyar. Ve evet bakmayın bir şekilde ya elin eskisini alıyorsun. Bir şekilde kandırılacaksın dayı. Ya bile bile alacaksın. Bazen de böyle kafadan kırıklar var. Benim gibi Range iki yedi alıp da sanayilerde işte ustanın götünü öpecek ondan sonra. Usta nereye? Usta çay içecek de bizim Range'i kaldıracak da turboyu açacak da. elli mi girdi, yirmi mi girdi sabaha kadar düşüneceksin. Kamyonla YouTube'dan para kazanacaksın da ustayı jipe bindireceksin. Ne kafama ağrıtacağım? Bak oturuyorum, var mı diyordum. Yok. Allah. Tüketim. Ha biz ona diye kasası güzel bineriz. Bir de onun tadına bak. Ya onun tadına bak, bunun tadına. Ha, B M W oldu yeter işte. Sanki bana. Millet eskittiği arabalar onlar ya. yirmi sene olmuş adam bineli, biz daha hayalini kurma. Bize babadan bir şey kalmadı ki. Bir gecekondu çevirip de altı katlı bina düşmedi ki bize kardeş. Çö- çökmedik ki hiçbir yerimiz. Ha, bazılarını tenzih ediyor. Şimdiki F otuz F ona binenler hep gecekondudan daire alanlar işte. Çalışıp da para mı kazanıyor? Piyasada gezen F onun F otuzun lüks arabaların yüzde altmışı haram. Hak değil. Ben hakkımı istiyorum. Öbür dünyada alırım. Yüzde kırkı da helal. İsteyen ne istediği yerde tartışabiliriz. Kim ne derse desin. Sen parayı nereden kazandın? Daha dün düne kadar eşeği bulamıyordu deden. Baban arabayı zor buluyordu. Kendini işe zor soktu. Sen bu F otuz, F yirmiyi, F elliyi, F doksanı nereden aldın? Bir de dar pantolon giyiyorlar. Bilekleri de gözüküyor çorapla. Çorap yok. Arabadan mini, lüks mekana gidiyor. Bir Antep fıstığı, iki kola, bir meyve suyuna bir buçuk milyar veriyor. Ondan sonra da millet konuşup duruyor. He! Ya beni anlayan anlıyor biliyor musun? Yanımdaymış gibi. Ben bir adam yanımdaymış gibi konuşuyorum. Ya lafı uzatmıyorum ya. Video çıksın bilmem neymiş. Şu an kafa dinleme saatim dokuz on arası. Artık böyle videolar çekeceğiz gündemde. Seçime de geliyorum. Seçime. Oo ne fırıldaklar dönüyor. Vay şöyle olursa böyle olur. Hiç memleketi şöyle yöneteyim diyen adam yok. Ben nasıl oraya gelirim? Ya neler var konuşulacaktı. Abo. Yani hep mesele şu. Ana konu şu. Kafası çalışan adamı çıkaracağız sonuç şu. Hep biz, hep biz. Aha bizim şurada herkesin gözü. Bizim burada herkesin gözü. Biz nasıl, nasıl rahat yaşarız o arada da bunlara bakarız yani tavuk gibi.
Yapandan Allah razı olsun. Yapmayandan da öbür dünyada hakkımız var abi. Bir adam dünya kadar maaş alıyor. Zaten bu ülkenin en büyük sorunlarından biri var. Şu arada derede lüzumsuz çalışan bir sürü adam var. kırk milyar elli milyar adam altı yedi yerden maaş alıyor. La bu adam ne yapıyor la? Bir tane imza atıyor. Ben de atarım o imza. Ne yapıyor yani? İnsansız hava uçağı üretse şu oradaki adamlar gibi. Anasının ak sütü gibi helal olsun. Fazla fazla ver. Ne yaptığı bir şey yok. Şuradan yol geçecek. Bakayım. Tamam geçebilir. Vay be sen demesen geçemeyecek. Mesela yani. Ülkede var ya çok lüzumsuz maaş alan adam var. Yani ben bunu konuşmaktan hiç yıllardır bunu düşünüyorum. Kaldırım mühendisini denetleyen kaldırım mühendisliğini kaldırım mühendisini kaldırım mühendisi var. Onu denetliyor, onu denetliyor. Adam bedavadan incekli oturuyor. Herkes de gören de o jip deniliyor. Demek ki bu adam akıllıymış. Vallahi tarlaya götürsünler hepsini de kandırır. Kaç dakika oldu ya bir bakayım ya. Arkadaş benim bir çekim ekibim olması lazım. O çekim ekibindeki yüzünü götü kalkıyor. Oo on altı dakika olmuş la. Biraz daha konuşayım lan. Montaj yok nasıl olsa. Biraz daha konuşayım kardeş. Montaj yapmayacağım. Direkt basacağım. Kafam çıkıyor mu? Şu çayı da bitireyim. Bir tane daha zeytin yiyeyim. Adam zeytin yiyerek YouTube'u bitirdi ya. Helal olsun. Ne yapayım kardeş? Gideyim de sıfır şimdi tok çıkmış. Veya yeni araba çıktı. Gideyim araba firmalarında YouTuber'la onu, onu mu inceleyeyim? O gün bir Range Rover inceliyor. Dört kapının dördünde de kapı kolu kapı kolu var. Bura ahşap, plastik aksam, trimleri çok iyi. Tam böyle araba mı tanıtılır ya? Kapının olduğunu herkes biliyor. Bir dağdan mı geldik? Bu kapı diyor. Kapıyı açıyor, kapının kolu diyor. Range Rover inceliyor siyah. Aa buraları tahta yapmış diyor. Allah Allah sen söylemesen biz bilmeyecektik oraların tahta olduğunu ya. İşte arabanın diyor bagajı çok geniş diyor. Allah Allah. Böyle kimsenin duymadığı bilgiler veriyordu. De ki bu arabanın şu fren tertibatından şu sıkıntılı, şu yağı kullanın. Şu ebat lastik kullanın. Sabah çalıştırdığınızda araba altmış saniye, yüz yirmi saniye bir ısınsın kendi rolantide. Rolantisi düştüğü zaman devam edebilirsin. Yine sıkıştırmayın. Yok. Vay be sunroof var arabada. Şurada bir düğme var. Buradan farı açıyorsun. Böyle YouTuber'lık mı? La böyle araba tanıtmayın vallahi küfür ederim ha. Memleketin yarısı YouTuber oldu zaten. Bakıyorlar o Çaykaralı rahat yaşıyor işte. Bir milyon takipçisi olan Ahmet Mehmet rahat. Ben de yaparım diyor. E yaparsın. Bir sen eksik. Herkes yapsın da yani böyle saçma sapan. Kendi içeriğin varsa, kendine özgü tavrın tarzın varsa yap bu iş. Yoksa yapma. Ama şu kamerayı çevireyim hele. Kahvaltımı göstereyim de size. Bak niye dönmüyor la bu?
Bak, aha kapandı la la la. Allah senin dinini açsın la. Allah dinini açsın senin gibi. Ne oldu la buna? Karıştı işler ya. Ne yapacağız la? Şunu çıkarayım şuradan ben arkadaş. Kafayı yedi ya. Tüh! Senin gibi ben. Bana yandım. Böyle mi duruyordu la telefon? İnşallah ters değildir, bir de montajla uğraşma. Böyle miydi hani böyle? Neyse. Arkadaşlar bugün de beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dereden tepeden saçma saçma şeyler konuştuk. Gideyim, eksiklerim var. Muayene işim var, onu da halledeyim. Bir egzoz muayenesini yaptıracağım arabanın. Herkese bana katlandığı için, beni izlediği için teşekkür ederim. İzlenmelerimiz düşük. Önemli değil dayıcım. Yani yapacak bir şey yok abi. Biz yolumuzda devam edelim de. Kıymetimizi bilen arkamızdan geliyor zaten. Herkese hayırlı günler. Kapat!